Olmazsa,
Netleştireyim ya.
olmazsa beraber gidelim.
Hadi gel.
He.
Dur beş dakika hazırlan.
He.
Hadi kolay gelsin.
Müdürüm görüşmek üzere. İşin rast gelsin.
Üç yüz altmış liste var da üç yüz seksen liraya kadar alırım.
elli bir gram yüz elli yedi, beş yüz otuz altı lira. on altı mı oluyor? Evet.
Hala mı Nazmi Bey geliyor?
Numara görünmüyor, bende görünüyor ya.
Şimdi evet, koronavirüsle mücadele kapsamında e, bir aydır yaklaşık e, tüm Türkiye genelinde diyebilirim sarraflar çalışma saatlerini kısıtladı. Mesela Nevşehir'de on bir ile dört arası çalışıyoruz biz. Ama altındaki yükseliş bu çalışma saatleriyle ya da altına olan şu anki fiziki taleple alakalı değil. Tamamen dünya ekonomilerinin e, koronavirüsten e, dolayı çökme noktasına gelmesi, e, önümüzdeki günlerin oluşturduğu belirsizlik altını yine güvenli liman haline getirdi. E, dolayısıyla altın reel piyasada e, dolara karşı, e, Avrupa para birimlerine karşı ve diğer, dünyadaki diğer enstrümanlara karşı, yatırım enstrümanlarına karşı değer kazanmaya devam ediyor. Bu koronavirüs süresi uzadığı sürece altında biz herhangi bir gerileme şu an için e, öngörmüyoruz. Ancak e, hayat normalleşmeye başladıktan sonra yine ekonomilerin, e, dünya ekonomilerinin alacağı kararlar doğrultusunda altın kendine yeni bir yön tayin edecektir. Ancak şu anki görüntü altının ons bazında bin yedi yüz otuz ikili seviyeleri kırması durumunda bin sekiz yüz seviyelerine doğru hareket edeceğini gösteriyor. Burada bin yedi yüz otuz iki önemli bir destek ve direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu noktayı kıramazsa tekrar bin altı yüz doksan bin altı yüz seksen seviyelerine kadar onsta bir gerileme yaşanabilir. Bu da altının şu an üç yüz doksan lira olan altın fiyatını tekrar belki üç yüz seksen üç yüz yetmiş beş seviyelerine çekebilir. Ancak bizim öngörümüz iki bin yirmi yılı içinde, bundan önceki söyleşilerimde de ben bunu sürekli dile getirdim. Altının yine, e, güvenli liman olarak kalması, e, yatırım aracı olarak tercih edilmesi, e, sonucunda da yükselmesini bekliyoruz.
Peki şu anda gram altın üç yüz doksan seviyelerinde ama yakın zamanda dört yüze işlemesini tahmin ediyor musunuz? Ve
Yani şöyle üç yüz doksan seviyesinde dört yüze de bir şey kalmadı zaten şurada. E, her an yükselebilir ama, e, bu oralarda çok kalıcı olacağını şu an için, e, çok tahmin etmiyoruz. Tekrar bir, e, alım fırsatı vereceğini düşünüyoruz altının. Bir tekrar üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş seviyeleri artık çok, e, kolay kolay görülmeyebilir de üç yüz yetmiş beş, üç yüz seksen seviyelerinde bir altın alım fırsatı verebilir diye düşünüyoruz.
Peki bu durumda vatandaşlar e, te- altın konusunda tedirgin olan vatandaşlara ne gibi çağrıda bulunmak istersiniz?
Vallahi tedirgin olmasınlar ama her düşüş altında bir altında e, alış fırsatıdır. Her düşüşü değerlendirsinler. E, altını düşük gördüğü kendilerince evet altın buradan alınabilir dedikleri noktada yatırımlarını altınlara, altına yapsınlar.
Peki altını alacak vatandaşlar sizce e, nereden almalarını tavsiye ediyorsunuz?
Kesinlikle güvendikleri, e, ticaret yaptıkları, tanış oldukları e, esnaflarıyla e, ticaret yapsınlar, alışveriş yapsınlar. Çünkü altın farklı bir metal. E, bununla tamamen alışveriş güvene dayalı. E, o yüzden güvendikleri yerler tercih etsinler.
Ne Allah esirgesin, aman şey hemen
Değiştirmemişler hacı da.
Hacı bitme ağzını bu kadar.
bizi garantiye aldılar.